Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Surge'ü açıyoruz abi. Huhu. Tabii ki yine buradan Chester ve Crow'u da seçebilirdik ama ben Surge'ü tercih ettim. O zaman üçten geri sayıyorum. üç, iki, bir ve aldım. Ne açılıyor acaba? Aa, Cin'i mi açayım? Byron'ı mı açayım? Squeak'i mi açayım? Sprout'u mu açayım? Şimdi Squeak, Squeak. Rocky Squeak. Ay Squeak. Ve açtım. Yarın Surge'ün inceleme videosu gelecek. Buradan da yine şu <laughs> saf gibi bir şey alacağız. Yarın yine. Çok değişik bir şey oldu ya. Hadi bay bay arkadaşlar. Surge'ü da aldığımıza göre videoyu kapatabiliriz. Bir de Bazışık yılı yılı sezon kupası kasma videosu da gelecek. Hadi o zaman arkadaşlar, iyi geceler. Bay bay.